Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hatay vlogu. E bunu niye çekiyorum? Anı olsun, anı kalsın diye. Belki. E kanka bunu niye yapıyorlar ben anlamıyorum. Şu arkadaşlar şuradaki banknotları niye yapıyorlar ben onu anlamadım. Anladın mı? Tabii.
Uçakta
Kışına bırakın. Dur, YouTube'un trailer kapağını alayım. Güzel olur bence bu arada. Oğlum daha var ya. Niye koşarak gidiyorsun? Ben şunu onu anlamadım.
Ya kardeşim keyif, keyiftir.
Keyiftir low. Neyse şuradan bir geçeyim de ararım. Haydi neler yapacağız bu arada biz? Onların bir planını söyleyeyim bari anasını satayım.
Yani
Bavulun şeyi bozulmuş ya. Bu arada bu şey kombinim nasıl? Hatay. İyi mi?
bence gayet iyi.
Kime editleteceksin? Oha kadına bak, beni kesiyor. Nasıl bakıyor oğlum? Görüyor musun? Arkadaşlar göstereceğim şimdi size. Bak. Woohoo. Şuraya bak. Havalimanı bomboş la. Hatay'da konserimiz var. Biliyorsunuz ben rapçi olduğum için sahneye çıkacağım. Rap konseri vereceğim. Yıldızlar sana parlar bu yıldızlar. Ne içiyorsun, camsil mi? <laughs> Bizimki kaçıncı kapı?
Bilmiyorum ki. Gidiyoruz ama.
Şu adama soralım. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar. Hatay'a iniş yapmaktayız şu anda.
İniş yaptık oğlum, yerdeyiz ya.
Batuhan'ın babası bizi alacak. yirmi dört yaşındayım. İlk defa Hatay'a geldim. Hangi aydayız biz? Ağustos.
Ağustos'tayız.
Ağustos sekiz.
<laughs> Beynimiz durdu lan.
onda konser var. Biliyorsunuz sahneye çıkacağım, konser vereceğim. <laughs> Ve çok iyi çıkıyoruz.
Rapçi. Emre Flex.
Emre Flex dedim, yat aşağı. Uzatma bebek, yat aşağı.
Emre C beş diyecektin o zaman oğlum. Yanlışım var.
İsmail amca nerede?
Yandım abi.
Ha. Bu arada Hatay'ı gezdiririm size böyle gezdiğimiz zaman. Ama oğlum sabah beş buçuğunda çok sıcak lan.
Kendisi de bilmiyor arkadaşlar.
Şöyle çök şuraya ya.
Ama görüntü çok iyi değil mi şu an?
Evet.
Sanki eski kartpostallardan alıntı gibi. Çok güzel duruyor lan nedensiz.
Kartpostal nereden geldi aklına?
Ne bileyim kanka.
Ananı satayım, bacağım ağrıyor.
Romantikleştim galiba. Hatay'a gelince bir adam oldum.
yedi ay sonra ilk defa Hatay'da mısın peki?
Evet. Duygusallaştım ya bir tık. Ondan dolayı.
Benim uykum falan kaçtı bu arada.
Bak bak bir şey diyeceğim. Buradaki taksiciler adam sana veriyor. Bak bak. Bak hemen göster orayı. Görüyorsun.
Arkadaşlar buradaki taksiciler adamları
Mikiyor.
aynen mikiyorlar. Aynen, küfür kullanmayalım. Mikiyo kelimesini anlarsınız siz.
Mikiyor, kikiyor, kikiyor.
Bundan sonra mikiyo.
Sikiyor.
Orada bip koymam lazım.
Vurdu beni kurşuna.
Şuna. Öyle işte, ben size yine gezdiririm. Çok soğuk, şey sıcak, nem, nefes alamamak. Mamak.
Konuşamamak, sen Türkçeyi bilmemek.
Ah.
Daha fazla böyle videoların gelmesi, bunu çok seviyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. sekiz milyon abonede görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, Yayla Dağı'na geldim. Burası böyle bir yer. Köy. <coughs> Kahvaltı yaptık. Köy kahvaltısı. Bugün ayın sekizi. Bu birkaç günlük bir vlog olabilir. CapCut'tan editleyip atarım zaten. Şimdi birazcık uyku zamanı. Eve yeni geldik. Yorgunuz. Görüşürüz. Bay bay. Ve size Hatay'ın manzarasını göstereyim. Pervane yaptırmışlar her yere. Essin diye. Tatlı bir köy. Ben beğendim bu arada. Gayet de. Şimdi hazırlandık. Müzisyenlerle bir toplantımız var. Batu için. Ondan sonra Hatay'ı gezeceğiz. Güzel yerlerine. Tarihi falan filan öğrenirsem yine ararım sizi. Ee, takipte kalın. Çekiyorum. Şu an sound check alıyoruz. Prova yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Genç Tatlıcılar diye bir yere geldik. Burası ünlü mü İsmail amca?
Oo.
Valla. Öyle bir yere geldik. He?
Nam salmış.
Nam salmış zamanında şu an. Önceden dükkanı başka bir yerdeydi değil mi?
Evet.
Önceden dükkanı başka bir yerdeymiş. Böyle burada tatlı yapıyorlar burada.
Dökerken bak. Dökerken.
Döker. Aa evet, dökerken güzel olur bu arada.
Ha.
Bakın arkadaşlar. Herkese.
Şimdi, şimdi çek.
Şimdi
Ustayı konuşalım mı?
çok iyi. Ustamız bizi hazırlıyor. Taze taze yiyeceğiz birazdan.
Oğlum adam senin yüzünden tatlıları büyük yaptı.
<laughs> Bunun adı ne?
Oğlum dört günde altı kilo getirdim buradan.
Bunun adı ne?
Ne kadayıfı bu? Ekmek kadayıfı bu ne? Ne kadayıfı bu? Kadayıf bu.
Ekmek kadayıfı. Bu arada adam otuz beş yıldan beri bu işi yapıyormuş arkadaşlar.
Tanıyor musun? Tanıyor. Zamanla geldin mi sen?
Çok iyi değil mi? Aşırı güzel. Sonra da döner yemeye gideceğiz. Orası da bayağı ünlü. Hatta adam Arabistan'dan falan filan gelmiş. İsmail amca öyle söylüyor. Öyle ara ara bilgi verip kapatırım ben size. Öpüyorum size. Arkadaşlar işte böyle pişiyor. Ondan sonra da bunu yiyorsunuz.
Pilav.
<laughs>
Mesela sahteleri olanlar var ya, yağını kızartıyor bir daha koyuyor, bugün bunlarda yok. Taze bunlar, orijinal.
İşte daha demin videosunu çektiğim tatlı bu. Tadı çok güzel bu arada. Müthiş. Sen ne düşünüyorsun? Suyuna bak, suyuna bak, suyuna bak, bak, bak nasıl damlıyor. Ah, elim yandı.
O zaman burada kapatıyorum. Dönercide açıyorum. Nereye geldik bu arada İsmail Bey?
Samandağ, Hatay'ın dönerinin merkezine geldik.
Samandağ yer. Tam yer söyle ama.
Antakya Samandağ ilçesi, dönerin merkezi.
Dönerin merkezi.
Evet. Yer olarak, nokta olarak da şu anda Antakya Samandağ yolundayız.
Daha demin yediğimiz halka tatlısının yeri neresi?
Orası da Hatay'la Antakya arası, Samandağ Antakya arası Karaçay.
Karaçay.
Evet.
Bu arada tatlının fiyatı on lira. on T L. Dalga geçmedin değil mi? Gerçekten on lira.
Hayır, gerçek öyle. Burası yani normal standartlarda aşağı yukarı piyasası da hep aynı. Her taraf aynı.
Döner ne kadar şimdi yiyeceğimiz?
Döner yüz lira.
yüz lira.
Ayranla beraber yüz on lira.
Ayran on lira mı?
Evet.
Ayran biz otuz liraya alıyoruz sürekli.
Evet. Pardon. Hanımefendi, ayranın tanesi ne kadar sizde? yirmi liraymış. Döner ne kadar?
E, on lira daha zam geldi.
Döner doksan beş. Döner doksan beş liraymış.
doksan beş.
yüz lira değilmiş.
doksan beş lira.
Özür diliyoruz izleyicilerden.
Özür dileriz arkadaşlar sizlerden. doksan beş lira. beş lira fazla söylemiş. Ama ayrana zam gelmiş orada da. on lira daha.
Evet. Aynı şeye geliyor hem de ama ama büyük boy ayran, onu söyleyeyim. Küçük değil.
Döner mi?
Ayran.
He.
Yani iki bardak ayranı. Öylesin.
Güzel. Hatay çok sıcak arkadaşlar. Geleceksiniz ona göre gelin.
Evet.
Yemin ederim oturduğum her yerde yapış yapış oluyorum. Suratım falan falan belli oluyordur zaten.
Pantolon giymelerine gerek yok.
Evet. Donla gezin.
Şort, donla.
<laughs> Yemek gelince tekrar açarım. Bu kadar şey doksan beş lira.
Batuhan'ın annesi gibi Hatay'da böyle güzel kahvaltı yapacak adam yok. Gerçek diyorum. Yalan mı?
Öyle.
on dakikada donatır.
Oha tadı çok güzel.
Teşekkür ederiz hanımefendi.
Bu ayran yirmi lira bu arada.
Battal boy.
Bak tabii ya.
İneklerden yeni sağdık.
İsmail amca da YouTuber ruhu yok mu? İsmail amca beni çok gaza getiriyor. Yemin ederim var ya şu an yayın açıp hiç kapayasım yok, anladın mı böyle?
Bak.
Hayatımın sonuna kadar falan.
Şimdi şöyle. Akşam yap. Benim dediklerimi mantıklı olarak düşün. Bak. Aynı kafadayım. Sen diyorsun ki Batuhan'a bazı şeylere alınganlık yapıyorum. Yok, alınganlık yapmayacağım. Bir daha ısrar ederim. Çünkü ben kendim bir yere gitmeye çalışıyorum. Bir yere gitmeye çalışıyorum. Eğer bir yere gideceksen, hedefime ulaşacaksan
O an bence orada duygusal bakmak lazım. Ya mesela şimdi benim biriyle işim varsa o an orada ona duygusal yaklaşmam lazım. Ama sadece çıkar için. Menfaat. Bu işler böyle arkadaşlar.
Bir de insanı alışverişte bir de ticarette tanırmış. Değil mi? Doğru mu?
Aynen.
Sosu çok güzel. Değil mi? Buranın olayı o bence. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. sekiz Ağustos saat buçuk. Manzarayı göstermek için size. Çok güzel. Bugün sekizi. Bu, ben bunu dört günlük bir video çekeceğim ama siz bunu tekte izleyeceksiniz. Telefon flaşıyla sizlere ulaşıyorum. Burada ufak sanatçımız Batuhan Ergüt var.
Ufak sanatçı. Sağ ol kardeşim. Yabancıdan gelmiyor tabii ki.
Ağlayacaksın mı?
Ağlamak istiyorum.
Ağladım delice elimde boş bir şişe.
Hızla a a a ar parlar parlar.
Sana parlar, sana parlar bu yıldızlar. Yeni şarkım, yeni şarkımı da size duyurmak istedim. O video tutacak. Evet arkadaşlar, en son gösterdiğim manzarada yemek yedik. Şimdi üstümüzü falan değişeceğiz. Bugün ayın dokuzu oldu. on ikisine kadar dediğim gibi dört günlük vlog olacak. Şimdi yatıyoruz. Yarın sabah kahvaltıda açarım. Bir şey diyor musun?
<laughs> Bir anda çevirme, öyle heyecanlanıyorum.
Neyine heyecanlanıyorsun? Benim de elim böyle kaldı. Bam! Günaydın. Öyle işte. Hayırlı cumalar.
A few moments later.
Maraş'ın yolu Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Evet arkadaşlar. Yolu.
Ne oldu kardeş ne oldu? Dolu mu vurdu? Bu kadar.
Bu kadar. Daha fazla ne bekliyordunuz?
Söyle de bir tane story atayım sana.
Arkadaşlar ee, şimdi İskenderun'a gidiyoruz. İskenderun'a bir abimizin yanına gidiyoruz. Orayı da gezeceğiz. İsmail amca.
İsmail amcamızın konseri var.
İsmail amcamızın yarın konseri var. Bu arada daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet. Benim gibi moruğu konsere götürüyorlar yani anlayın işte.
Senin gibi moruk derken sen bari bence gayet iyisin bu arada da.
Yok ya öyle değil ya. Bizim pilimiz bitmiş.
Senin pilin biter, senin pilin biterse Türkiye'nin pili biter reis. Değil mi Batu?
Öyle.
Yarın yorumlarda yazın.
Arkadaşlar yakışıklı olmuş muyum bugün? Yorumlarda.
Öyle şimdi işte İskenderun'a gidiyoruz. İskenderun'da da güzel yerler görürsem çekerim size. Öpüyorum sizlere.
Hükümet burası.
Allah.
Tabii tabii.
Belediye şurası değil miydi?
Gözükür mü acaba?
Tamam dönüşte çekeriz, acele etme. Dönüşte dururuz, orada çekeriz. Hiç problem yok.
Arkadaşlar burası dümdüz olmuş. Eskiden ben şimdi ilk defa geldiğim için çok fazla bilmiyorum. İsmail amca anlatıyor bana.
Tahsin evi.
Buralar önceden full şehirmiş. Şu an hiç ev, eve dair hiçbir şey kalmamış.
Yani şu gördüğün yerler hep evdi, binaydı, dükkandı. Bakın şu anda. Hep prefabrik.
Hep prefabrik olmuş her yer. Kötü olmuş yani.
Bak.
Baksana.
Evet, şu karşıda görüyor. Orası P T T'ydi.
Evet.
O karşı hep evdi. Yok artık yok.
O belediye binası gibi bir yer miydi orası?
Belediye binası bak o şu karşı.
Ha, baksana şehir yerle bir olmuş.
Yıkık yer. Belediye binası.
O Hatay'da tek bir yerde ev yıkılmadı haberleri çıktı. Orası neresiydi?
Yayla.
Arsuz'du.
Arsuz mu?
Arsuz.
Yok Arsuz değil. Erzin.
Ersin.
Oranın belediye başkanı izin vermemiş mesela imara. Diyor ki tek kat yapabilirsin demiş. Ben bayılacak gibiyim.
Yanıyor.
Yanıyorlar, yanıyorlar. Bana mı asılıyor? Evet.
Şeyde gibiyiz değil mi? Suriye'de gibiyiz şu an.
Evet kanka.
Değil mi? Ben de öyle hissediyorum.
Yani Hindistan gibi falan. Bakın göstereyim binaları.
Ha?
Kur'an-ı Kerim çarpsın çok sıcak. Hatay'dan. İki dudu. Arkadaşlar burada şeye geldik. Prime ne?
Prime.
Prime Mall. Bugün hiçbir şey yapmadık. Gittik mağaza falan filan gezdik. Şimdi Belen'e yemek yemeye gidiyoruz. Belens. İsmail amca bizi yemek yemeye götürüyor. <laughs> Böyle akşam bir otelde ee, ufak bir konser gibi bir yere geldik. Bugün çok bir şey yapmadık zaten. Bugün de ayın dokuzu oldu. Onun da yarın festivalimiz var. Festivalde yarın görüşmek üzere. <laughs> Öyle yani. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun.
Bu güzel ekibi alkışlayabilirim.
Evet, alkışlıyoruz tabii ki. Bravo, bravo. Yarın konserim var. Ne düşünüyorsun?
Ya senin gibi bir insanın yanında bulunmak bile çok onur verici kardeşim.
Ya tabii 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 tabii.
O sahnede kırk bin kişiye seslenince daha da bir gururlanacağım.
Bur- Burada şey diyecek misin bak, eğer söyleyeceksen editte koyacağım. Emre Emre kardeşime selam olsun.
Emre kardeşime selam olsun.
Sahnede oğlum.
Olsun, burada da dedik. Ne oldu yani?
Hayır. Burada her burada ben de sana söyleyeyim ha. Batuhan kardeşime selam olsun.
Emre kardeşime mi?
He.
Ha, sahneye çıktın değil mi?
Aynen aynen.
Tamam, hatırlat bana, söz veriyorum söyleyeceğim.
Tamam okey.
Tamam.
Eğer verirse ben de burada e, videoda göstereceğim size.
Arkadaşlar, dostluk ayrı bir şey. Dostluk ayrı bir şey.
Allah Allah. Neyse böyle yaptığında yine diğer güne geçiyoruz. Onuna. Sen yap hadi. Şöyle şuraya.
Günaydın. Her yerim şiş. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hazırlanacağız. Duş. Sonra da konser. Allah'ım sabahları ben niye dayı dur sabah sabah ya. Sizin de uyanınca böyle şişiyor musunuz?
Çağırırım zabıtaya. Git lan buradan. Buradacı. Hala yatakta uzanıyorum. Günaydın şeyini şey gibi söylemişim. Günaydın, bugün benimle evlenir misin? Burada Tadiç var yanımda. Bugün konser zamanı.
Evet, biz burada evde oturuyoruz hala.
Kaçta?
İşte arkadaşlar konserlerin <laughs> nasıl olduğunu görün.
Konserler böyle oluyor.
<laughs> Konser sabahı evde oturuyor sanatçılar. Konsere bir saat kala gidiyorlar. Tabii ki şaka. Saat üçte dörtte orada olmamız lazım.
Saat kaç bu arada?
Saati bilmiyorum. Ben de on iki falandır.
Bugün on Ağustos.
Tam on ikiymiş bu arada. Bak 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 saate bak.
Hayır, on bir elli dokuz. Onu tam bilmen lazım.
Bugün gece uzun olabilir biraz. Belki görüşmeler olabilir konser sonrası. Öyle güzel bir gün olacak.
Kaçta kalktık biz? On buçukta falan.
Evet, on buçukta kalktık. On buçuk güzeldi.
Ben gece beşte yattım anasını satayım ya.
Sen neden beşte yattın, o da garip.
Beni gece bazen uyku tutmuyor ya.
Hangi kızlarla konuşuyorsun hemen anlat.
İşte listem çok kalabalık olduğu için hangisine yetişeceğimi şaşırıyorum.
Hayır işte. Arkadaşlar sizle konuşuyorsa yalandır. Beş kişiyle daha konuşuyor. Haberiniz olsun.
Sizde derken erkek de izliyor beni.
Erkekle konuşuyorsa da. Belki ümit veriyorsun adamlara. Nereden biliyorsun?
Oha anasını satayım. Al işte.
<laughs> İşin şakası, biz kızlardan hoşlanıyoruz. Güzel kızlar diyem.
Evet, game alma sen.
Beni beğeniyorsanız bana yazabilirsiniz. Cevap veririm.
Bir yorumlarda yazın bacım.
Bir yorumlarda yazın. Bunu ikidir söylüyorum. Millet beni abaza sanacak.
Neyi?
Burayı kesersin sen.
Neyi?
Burayı kessen mi? <laughs> Burayı kesersin bunu.
Bu şu an mı var lan senin? Her şeyini yayınlayacağım şu an ben.
Editçime yollayayım mı? Editçime hemen.
Editçi mi var senin?
Evet.
Kim o?
Pardon. Tolgan Bey.
Tolgahan Bey.
Evet.
Editçiye bak, Tolgahan Bey. Be. Bugün benim bir enerjim yok ama sanki hafiften. Çünkü uykusuzum.
Sen bugün bir durgunsun, evet.
Bir de yeni uyandım gerçi. Ne bekliyorsun?
Ne bekliyorsunuz lan desene.
Ne bekliyorsun? He, ne bekliyorsunuz? Hadi görüşürüz. Hazırlanmak, duş almak. Ben size haber vereceğim. Bekleyin.
<coughs> Evet <coughs> arkadaşlar hazırlandık. Gerçi senin sahne kombinin bu değil değil mi?
Yok kardeşim.
Şöyle eşyalarımız var. Bavul, çanta, gitar. Birazdan yola çıkacağız.
Parasızlık mı var Emre?
Evet ya. Ben şey...
Sıkıntı.
Evet.
Bir milyon destekçin var, destek vermiyorlar mı ya?
Destek vermiyorlar bana. Bana kıya- kıyafet sponsorları yazın.
Nasıl bir şey bu ya?
Skechers, Skechers yazsın bana. Konser yerinde açarım. Batuhan'a selam söylettireceğim bu arada kendime.
Bir çay verin Emre'ye, parası yokmuş.
Sahne hazırlıkları yapılıyor. Şarkıları çıkartıyoruz.
Şöyle bak.
Kombinim nasıl bu arada? Bir yorumlarda yazın. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hazırlıkları yaptıktan sonra ben yine size haber vereceğim. Beklemede kalın. İzlemede kalın. Öpüldünüz.
Sene repertuarın farklı ya.
Arkadaşlar Hatay'ın sadece döneri meşhur değilmiş. Lokumu da meşhurmuş. Yayla Dağı'na özel. Dişe yapışmıyor dediler bakalım. Oha çok güzel tadı.
Kanka Umut Arbeli'yle bir paslaşsana sen, o da gelecek muhtemelen.
Sade mi?
Bir konuşalım.
Yok abi, fındık var içinde.
Ne yaptı ya o? Ünlü olamadı mı daha?
Harbiden çok güzelmiş bu arada.
Kendi çapında meşhur o da ya. Bizim sahne yapıyor ya. Hatay'da biliniyor. Bir Hatay'da kim vardı ya?
Birazdan Batuhanlar soundcheck alacak.
Depremde ölen biri.
Ben size yine ara ara göster şey görseller göstereceğim. Arkadaşlar tüm hazırlıklarımız neredeyse okey. Şimdi sahne zamanı, hatta size ufaktan şöyle bir göstereyim. Abimiz bir şeyler anlatıyor. Evet kardeşim, heyecanlı mısın?
Vallahi çok heyecanlıyım.
Ciddi mi?
Kendi memleketim ya. Ondan dolayı ondan...
Güzel, güzel. Sonra birazcık sohbet ederiz ve diğer güne geçiş yaparız.
Tamam.
Nasıl?
Bağlama girerse çünkü çok şey olur.
Ben de TikTok'tan canlı yayınını yapıyorum. Böyle. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Şöyle insanları da göstereyim size bu arada. Yayına çift tıklamayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Aslanım benim, aslanım. Selam söyle. Bana selam söylemesi lazım. Adam değilsin sen. Bunlar, bunlar bizim götte patlayacak. Bana selam söylemedin. Ağzına sıçayım seni. Adam değilsin Allah çarpsın. Öyle bir havai fişek gösterisi var arkadaşlar.
Saat kaç? Saat iki kırk bir. Ayın on bir oldu. Bugün güzel bir konser oldu ama selam vermedi bana.
Çok güzel bir konser atlattım.
Adam değil çünkü.
<laughs> Ama unuttum arkadaşlar, ne yapayım? Hatırlat dedim. on beş bin yirmi bin kişi var oğlum.
Lan çıkmadan Kur'an çarpsın on kere söyledim en az. Bu kadar beynin var işte senin. Bu kadar.
Ne yapayım, bu kadar beynim olduğu için. Aa geldi geldi geldi. Kapat kapat videoyu kapat.
Yarın görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Saat üç buçuk biz hazırlandık. Bu sefer sabah kalktığımda çekemedim. Çünkü üşendim. Bugün son Hatay günümüz. İsmail amcadan Allah razı olsun. Bize her şeyi sağladı.
Bugün bugün seni Harbiye'ye götürüyorum.
Gezdirdi, yedirdi, içirdi. Bugün Harbiye'ye harbiden gidiyoruz.
Evet. Ama İstanbul Harbiye değil. Hatay'daki Harbiye.
Hatay'daki Harbiye.
Evet.
Ona göre.
Şelalelerin, viyadüklerin, suların, kebabın en güzel olduğu yer. Kebap kebabın of.
Tarihi eser mi?
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bugün diyeceksiniz ki lütfen biraz daha kalalım. Lütfen.
Vallahi ama.
Uçuşa geçiyoruz.
Batuhan da dün sahnesini aldı. İsmail amca çok beğendi sahneyi değil mi?
Evet, sahne güzeldi.
Teşekkürler İsmail amca.
Ama arka...
<laughs> Arkadaşlar Hatay şivesi öğrendim. Mesela gideceğiz demiyorlar. Gidik diyorlar.
Gidek.
Gidek. Hayır gidek değil. Gidicik. Yapıcık.
Gidicik.
Yapıcık.
Yapıcık, yiyecik.
Yiyicik. Mesela şey kelimesi var. Taşkala dalga geçmek falan filan demekmiş. Alay etmek demekmiş.
Evet.
Onun harici de bir sürü kelime varmış ama şu an taşkalayı biliyorum sadece. Başka var mı İsmail amca senin öğrendiğin?
Çok var.
Ne?
Gıcık.
Gıcık. Gıcık bizde de var. Gıcık etmek.
Var mı? Bella, bella diye bir kelimemiz var.
Ya ona. Güzel olacak her şey.
Çıkmaz sokak anlamını taşıyor.
Bella.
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 Evet.
Çıkmaz sokak. Bella. Bunları yazın.
Evet.
Hatay'a geldiğiniz zaman Bella.
Bu arada Hatay'ı seni her tarafını gezdirdim.
Başka.
Arabı, Yahudisi, Alevisi, Türk'ü,
Yahudisi, Alevisi, Türk'ü, Türkmeni, Suriyelisi.
her çeşit. Evet, Suriyeli baya baya var.
Evet, baya baya var.
Gıcık.
Hepsini gördük.
Oğlum beni Suriyeliler <laughs> takibe almaya başlamışlar.
<laughs> Vallahi.
Çünkü yaylada ana hepsi Suriyeli çünkü onlar.
Allah çarpsın.
Benle de dün fotoğraf çekildiler, videomu falan filan çekmişler. Teşekkür ediyorum onlara. Beni seven takipçilerime.
Evet. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Kadrimi kıymetimi,
Sana olan
aşkımı görmedin göreceğin yok. Yalancı dostlarımdan, el alemin sözünden geçmedin geçeceğin yok. Bugünün az mı Emre senin kahrını çekti. Sensiz hayat neye yarar ki o kadar.
o kadar, daha fazlasını beklemeyin.
Hatay usulü yarım, yarım.
Öyle herkese söylemiyor İsmail amcam.
Tabii.
Bana özeldi bu. İsmimi de söyledi. Gördün mü Batuhan? Bence güzel bir anı oldu ya. Şimdi şelaleleri falan filan da gösteririm size. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın ki ben de size video çekeyim. Yorumlarda da yazın istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Bu çok önemli. Takipçilerimi çok seviyorum çünkü.
Evet, sesimi beğenenler Batuhan'ı ve Emre'yi takibe alsın arkadaşlar.
O zaman biz iki milyon olduk mu?
Nasıl lazım?
Direkt olması lazım.
Evet.
Değil mi Batu?
Takibe alsınlar, yayınlarınızı izlesinler. Sizi yakından tanımak bir ayrıymış.
Teşekkür ederiz İsmail Bey.
Bir ayrıymış hani.
Sizi de tanımak bilmukabele.
Hani sizi yakından tanımak kabak tatlısı yer gibi bir şey. Ama iyisinden ha.
Vallahi.
Evet.
Halka tatlısı nasıldı bu arada?
Evet.
Çok iyi değil miydi?
Harikaydı. Şimdi yine yiyeceğiz bugün.
Vallahi çok güzeldi.
Bugün günlerden nedir? Harbiye şelaleleri.
Bugün günlerden
Antakya'nın Antakya'nın yüksekten manzarası.
müthiş bir şey mi?
Döver, Döver mahallesini gezeceğiz.
Döver Mahallesi.
Evet. Umut Harbiyeli kardeşimizi göreceğiz.
Umut Harbiyeli.
Evet.
Güzel bir sanatçımız.
Evet.
İnsanları.
Oradan gelişte de tatlımızı yiyeceğiz. Halka tatlı. Ondan sonra
on bir. Ondan sonra on bir.
ondan sonra on bir Emre ile Batuhan'ı takibe devam. Sizleri seviyorum.
İsmail amca tam bir YouTuber, yemin ederim ya. Woohoo! Beni benden alırsan seni sana bırakmam diyor İsmail Ergüt. Pulse Station F M'den ben Emre.
Evet, öyle Emre ile Batuhan mütevazi insanlar ki sağ olsunlar geldiler, evimi bile boyadılar.
Allah razı olsun. Ne demek? Baş göz üstüne.
Adamların beş parmağında beş marifet.
Baş göz üstüne.
Şarkı mı desin, komedyenlik mi dersin? Ne bileyim yani, nasıl anlatayım bilmiyorum. Anlatmakla bitmez çünkü.
E arkamız sağlam.
Güzel.
Arkamızda İsmail Ergüt var.
Güzel. Güzel insanlar.
Ondan dolayı bu enerji, sevgi, beş parmakta beş marifet.
Evet. Evet, evet, aynen.
Sizden geliyor İsmail Bey.
<laughs>
Beni benden alırsan... Çekil dayıcım. Gerçekten çok güzel bir acısı var.
Şimdi size bir de kağıt kebabını yedireceğim bugün akşam.
Kağıt kebap. Ve Batuhan'ın annesi bir ne yapmıştı bize? Ne kebabıydı?
Evet, tepsi kebabı.
Tepsi kebabı.
Ama bugün değiştiriyoruz, kağıt kebabı.
Çok güzeldi. Kağıt kebabı. Bugün tepsiden kağıda geçtik.
Evet. Evet, aynen öyle.
İnşallah çok güzel yerlere geleceğiz.
İnşallah ya Rabbim.
Siz bizi desteklemeye devam ettiğiniz sürece
Siz ne kadar yükselirseniz biz o kadar mutluyuz. Bunu bilin.
İnşallah, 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 inşallah.
Ben şimdi burada olur mu
O manada güzel değil mi? O manada güzel dedin lan. Harbi çok tatlı baksana şuradaki dükkanlar.
Ha evet, tatlı ya canım.
Şimdi şelaleye mi gidiyoruz hocam? Batuhan Bey. Ne şelalesi?
Evet. Harbiye Şelalesi.
Harbiye'nin şelalesi. Harbiye'nin şapkası. Harbiye'nin sanatçısı. Woo! Burası güzel. Burası harbiden çok iyiymiş. İnme yere baksana. Beğendim. Burada da Umut Harbeli var arkadaşlar.
Öyle.
Hemen pozunu verdi. Burayı çok beğendiğim için çekeyim dedim. Burada hediyelik eşyalar, dükkanlar, hakiki defne sabunu kilosu yüz lira.
Acil gel diyor.
Aa, şuna bak. Burada insanlar, şöyle de bir şelale var. Mükemmel manzara.
Ablası kaza yaptı.
Aa bak. Cennete giriş.
Bak birazdan şöyle masalarda oturacağız. Ayaklarımızın üstüne koyacağız.
Çok. Evet, müşteri çekmek için her türlü konuşuyorlar. Burası neresiymiş?
Defne Apollo'nun gözyaşları. Biz de şimdi şöyle bir mekana geldik. Böyle bir yere oturacağız.
Valla burada oturalım ya. Umut. Hadi
Oğlum burası harbiden çok geçerliymiş bu arada. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ön giriş, gel gel gel.
Saat sabah beş sıfır sekiz. Ve biz Ankara'ya geri uçuş yapıyoruz. Ay, çok uykum var var ya. Arabanın içinde bayılmışım bayılmışım. Neyse ki vlogumuzun sonuna.
Güzel bir güzel bir konserdi.
Aynen. Güzel bir konser.
Keyifliydi.
Keyifli bir vlog.
Yaklaşık yirmi bin otuz bin kişi.
Aynen.
Yani
Ve şöyle bir şey var. Bu benim ilk vlogumdu.
ama son olmayacak.
Sürçülisan ettiysek affola efendim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öpüldünüz. Allah'a emanet.